Abi Türkiye'de açlık sınırı iki bin dokuz yüz lira oldu. Vatandaşlar ne düşünüyor bu konuda, bunu araştırıyoruz. Ne düşünüyorsunuz siz?
Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Zaten ben hayatımdan bezmişim, bıkmışım.
Niye abi?
E bütün ailem ölmüş, sokakta yatıyorum. Devlete de zaten elli bin defa zaten durumumu arz ettim. İş imkanı da bulamıyorum. Yaşayacak gücümüz de kalmadı zaten. Allah yardımcımız olsun. Nereye vardıysak elli seferde valiliğe dilekçe yazdık.
Türkiye'de açlık sınırı iki bin dokuz yüz lira. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi abi böylelerin gibi hiç tabii açlık yok. Onların demek ki tuzu kuru bir yerde bir şeyleri vardır geliyordu onun için. Adamlar rahat yani. İnsanlar çöpte ekmek topluyor. İnsanlar açlıkta intihar ediyorlar. Nasıl yok yani? Ne onlar hangi dünyada yaşıyorlar acaba yani?
Abilerden bir önce konuştuğum vatandaş da ağladı burada abi. Yoksulluktan.
Ya var, ben görüyorum. Binler arasını görüyoruz ya. Ben görüyorum, yaşıyoruz ya.
Ben iki bin altı yüz lira maaş alıyorum, emekliyim.
Açsınız abi.
Evim kira, maaş yetmiyor ki zaten.
Nasıl geçiniyorsunuz peki abi?
Ödemeler, çocuklarım destek oluyor.
Onlar mı yardımcı oluyor?
Evet.
Peki ne olacak? Nereye kadar böyle abi?
Alternatif üreten var mı?
Tartışılır.
E, üretsinler, destekleyelim.
Yani muhalefette yetersiz görüyorsunuz galiba.
Çok yetersiz. Proje sunsunlar, desteklesin, halk, halk destekler.